İki zıt yapı odun olarak gözükmüş. Üzerinde de karınca gibi biz dolaşıyoruz. Ateşin üzerine dolaşıyoruz. Tamam. İşte ince tefekkürlü şeyler ya psikoloji ama bak o lemalardan, o gibi yerlerden bak ustad neler diyor. Başka, hiçbir şey bize bedava malik olduğumuz şeyler kadar pahalıya mal olmaz. Bir de okuyayım. Hiçbir şey bize bedava malik olduğumuz şeyler kadar pahalıya mal olmaz. Misal, tiyatroya bedava giden gazeteci koltuğunu pek pahalıya ödemiştir. Girerken gazeteci olduğu için bedava giriyor. Ama oraya girebilmesi için çok büyük bedel ödemiş. Değil mi? O gazeteci olması için ne kadar masraf ödemiş. Zahirde bedava zannediliyor.
Kimlik lazım yani oraya girmek için.
E, kimlik lazım. Kimlik için üç sene ortaokul, üç sene lise, dört sene üniversite okuyacaksın ki onu alacaksın. Ettiği masrafa bak. Başka. Evine dönünce iki saatlik çalışmayı icap ettiren bir makale yazmaya mecburdur. Hissenize düşen her iyilik tarafınızdan parayla alınmış olmaktan daha pahalı ödenmiştir.
Ne demek?
Bir de okuyayım. Hissenize düşen her iyilik. Mesela bir iyilik yapacaksın. O iyilik yapabilmek için ödediğin bedele bak. Dershanede kalacaksın, kitap okuyacaksın. İslami ahlakla ahlaklanacaksın. Tarafınızdan pa- parayla alınmış olmaktan daha pahalı ödenmiştir. Veya ödenecektir. Yaptığınız her şey sizi takip ettiğini fark edeceksiniz. Fark edin. Yaptığın her şey seni takip ediyor. Fark edin. Yani gölge gibi. Yaptığınız bir iyilik ve kötülük, günahlar zannediliyor ki bir yerde duruyor. Hayır. Ağızdan çıkan bir insanın ağzından çıkan beni nasıl inşa ediyorsa benim ağzımdan çıkan da beni inşa ediyor. Hiç farkı yok. Yabancı ile hiç farkı yoktur.
Ağızdan diyor çıkan bir küfür diyor, kabirde yılan akraba diyor.
Yılana inkılap eder hadiste.
Beynin bir özelliği var. Aptallığı, aptal tarafı. Yani bazıları diyor ki ak aklı akılsız deme. Tamam, doğru. Bir şey anlatmak için doğru dememek lazım ama doğru kullanırsan. Şimdi şunu duymuşsunuz ama bunu da ekleyeceğim. Hayal ile gelen bir resmi, hayal etseniz bir resmi. Akıl nasıl inanır ve inandığını nasıl bedene yansıtırsa, gözünüzle gördüğünüz bir realite aynıdır akıl için. Ha hayal ile gelmiş, ha gözden gelmiş. Göz bir organsa, ha kulaktan gelmiş, şey ağızdan gelmiş, ha senin ağzından gelmiş, hiç fark etmez. Ya ha realite, ha ağzımdan. Anlıyor musunuz? O zaman kendinizi müsbet kelimelerle inşa edin ve ihya edin. İyiyim deyin. Çok iyiyim elhamdülillah. Allah Resulüne sormuşlar, nasılsınız ya, ya Resulallah? Nasıl cevap vermiş?
Çok iyi adam.
Yok, onun Arapçası metnini. Elhamdülillahi ala külli hal sivel küfrü ve zalal.
Size.
Küfür ve dalaletten hariç her halime elhamdülillah.
Bunu üstad demiyor değil mi? Peygamber demiş abi.
Peygamberimizin hadisi bu.
Peygamber üstad demiş abi.
Yok yok. Öyle yapmıyor. Onu tavsiye et. Gayrimeşru bir şekilde kazanılan bir santim, gayrimeşru bir şekilde kazanılan bir santim insanın içine bir fa, bir fesat tohumu düşmesine sebep olur ve sonraları bu tohumun büyüyüp vereceği yemişler onun alçalmasına alametleri olacaktır. Küçük bir santim ama mesela bizim seyretmediğimiz bir şeyle şeytan vurmaz. Biz ne seyrediyorsak onunla vurur. Ne okumuş isek ilmihalden veya risaleden yapılmayan her şey, ama unutmayın, bir daha söylüyorum Mehmet'i. Osman dinliyor musunuz? İsmail, Yusuf, Mehmet, hepiniz dinleyin. Öğrendiğiniz her şey uygulamaya geçmezse şeytanın eline vesvese, e, nefs-i emmarın ev, eline, nefs-i emmarenin eline vehim olarak olur. Her öğrendiğimiz şey, eyleme dönüşmeyen bir şey ya vesvesedir ya vehimdir. Onunla bizi vurur. Yoksa şeytan gidip kitap okuyup onunla bizi aldatmıyor.
Gö Gördükleri.
Bizim gördüklerimiz, duyduklarımız, okuduklarımız da bizi aldatmaya çalışıyor. Burada okuduğun ilim bile, Kur'an ilmi bile, ilmihal bile eyleme dönüşmese şeytana malzeme olur. İle seyrettiğimiz haramlar değil.
Peki enaniyet nasıl oluyordu? Hani eylem olmadığı zaman e- enaniyet oluyordu ya abi.
Ha şey, e, zihinler enelere dönüşür, onu mu diyorsun? Mesela diyelim ki yapman gereken bir şey var. Ondan sonra yapmıyorsun. Otomatik olarak insanın hayali, fikri, tasavvuru bir şeylerle meşgul oluyor. Şimdi eğer sen kendinle meşgul olmazsan, hakikatla meşgul olmazsan bu durmaz. Neyle meşgul olacaktır? Hariçte meşgul olacaktır. Hariçte bizim enaniyetimizi, gururumuzu aktif ediyor. Ya işte
Kim buna bana bir şey dedi, bana ters baktı, bana yan baktı.
he?
Bana ters baktı, bana yan baktı.
Bana ondan hariç şu. Yani ondan hariç şöyle. Mesela zenginliği ise kendisine alçaklık kompleksine iter. Ondan sonra enaniyet, gurur, kibir, haset başlar. Mesela içsel çöküntünün en büyük sebebi hasettir. Kadınlarda kıskançlıktır. Haset. Haset var ya, paranoyak dedikleri hastalığın da bir sebebidir, en büyük sebebidir.